Merhaba arkadaşlar. Nazife'nin Hayatına YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım, güzel takipçilerim? Bugün de misafirimiz geldi. Hem sizlere tarif verelim dedik. Ee, küçük, e, küçüklüğümüzden büyüklüğümüze kadar yediğimiz anne kurabiyemizden yapalım dedik. Hem de e, arkadaşlarımızı e, arkadaşlarımıza tanıtalım dedik. Şeylerimizi diyemedim.
Misafirlerimizi.
Misafirlerimizi. Benim konuşamadığım bölüm olduğu zaman hatırlattır kızım. Aklıma gelsin konuşayım. Misafirim var şu anda, Hülya kızım var. O tarafı da çek, çekeceksin ama karanlık olacak. Bir bak bakayım çekebilecek mi?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Bizim misafirimiz mahallemizden. O da bir kızımız. Arkadaşlar ben bugün size anne kurabiyesi yapacağım. Anne kurabiyesi yıllarımızın kurabiyesi, çocukluğumuzun kurabiyesi, eskilerin kurabiyesi.
Eskilerimizin.
Biraz da eskilere dönelim arkadaşlar. Hep yenilerden mi yapacağız?
Tabii ki de.
Şimdi yukarıdan mı çekiyorum, aşağıdan mı çekiyorum? Çocuğu alsana şuradan çocuğu.
Yok, masayı çekiyorum ilk önce. Malzemeleri.
Evet canlarım. Unum dört buçuk bardak. Şekerim bir bardak iki yüz milimlik. Önce şekerimizi koyalım şöyle. İsteğe göre ben şekerli olsun istedim. Şöyle çay bardağından ne diyeyim sana bir parmak gelecek kadar bir, biraz daha koydum şeker. İki tane yumurtam var arkadaşlar. Bunları bir alayım ben de. Yağ olmasın masanın üstü. Oğlum dönme. Ee, çocuğum dönme. Şöyle iki kaşık kadar e, margarinim var. Var da içinde kaldı biraz. Alayım onu. Allah dediğim gibi arkadaşlar, benim evde çekim yapması çok zor oluyor. Torunum çok şer. Şöyle bunları bir karıştıralım arkadaşlar böyle. Margarinimiz falan ee, şey diyemedim. Yoğurdumuz, margarin, margarinimiz, ondan sonracığım ee, yumurtamız oda sıcak, sıcaklığında olacak arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Şekerinin iyicene erisin.
Bu arada takipçilerim, sevgili takipçilerim, canlarım. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz bakayım iki günden beri? Allah abanız iki günden beri sizden video paylaşamadı. Dediğim gibi kız kardeşim vardı, misafirliğe geldi. O yüzden hadi dedik biz bugün atalım. Hem anne kekimizi tanıtalım dedim.
Anne kurabiye.
Hem de yiyelim dedik.
Elimi elimi tuttum dedi.
Nene.
Şimdi yanına bakayım gitsene sen.
Bak bu tarafa gelme neneciğim.
Bakın bak.
Ay yoğurdu kalıveriyor. Şekerimizi erittik. Şöyle bir bardak yoğurdumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bardak bardaktan iki parmak eksik yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ee, Hülya'm sen ne yaptın, ne ettin kızım? İyi misin?
Çok şükür iyiyim ben de işte.
Allah iyilikler versin.
Bir geleyim bakayım dedim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Allah biz ne yapalım işte, çalışmakla geçiriyoruz hayatımızı. Allah sağlık, sağlık, sıhhat versin.
Çok güzel oldu bak.
Şimdi dört buçuk bardak unumuzu Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azar azar arkadaşlar, hepsini bir arada değil. Ben unumu eledim. üç çay kaşığı karbonatımızı da unumuzun üstünden ilave edelim arkadaşlar.
Hmm.
Şöyle karıştıralım. Vallahi o gün e, Hülya bir şey yaptık. Sünger gibi oldu. Revane tatlısı. Çok güzel oldu. Eğer ki benim verdiğim tarife göre arkadaşlar da yaparsa
Çok güzel olur.
aynen öyle çok şahane olur.
Yatır yatır.
Gülcüğüm de güzel yapar ama.
Ya.
Yapar.
Gülümün de eline her şey yakışır yani. Gelinim, gelinim.
Hünerli gelin.
Ya gelinim demiyorum zaten, ben ona kızım diyorum.
Hmm. Kızım.
Aynen.
Çok hünerlidir.
Bir de kameramanla konuşmayı bilebilse şöyle. Millet şakır şakır konuşuyor. Utanacak, sıkılacak bir şey yok yine bunda.
Doğru arkadaşlar.
Doğru.
İşte evet canlarım. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz aynen bu kıvamda olacak. Cıvık olacak. Ne cıvık? Bu şekil bak arkadaşlar. Ne sert. Bu şekil. Ben buna dört buçuk bardak un koydum arkadaşlar. Ee, dört buçuk bardaktan da bir kaşık, e, bir kaşık daha yemek kaşığından, yani çorba kaşığından bir kaşık daha un koydum içine. O zaman tam kıvamını buldu. Bu şekil olacak.
Benim elim oğluma.
Ellerimi batırdım tekrardan. Bu şekil tepsimizi, benim kağıdım yoktu arkadaşlar. Siz isterseniz e, kağıt da koyabilirsiniz üstüne. Senin bu fırça hiç iyi olmamış gari. Gül.
Hani alındığında öyleymiş.
Niye böyle oldu bu? Bilemedim ben bu şeyi. Evet canlarım. Şimdi e, şuradan hemen bir çay tabağının içine azıcık yağ koyalım.
Sen böyle yapacaksan hiç vermeyeyim sana ben. Böyle yapacaksan hiç vermeyeyim.
Bir şey olan yerlerde şey yaparsın Gül.
Ama yapma ya, yapma.
Aynen.
Yağ banalım arkadaşlar.
Ya çocuğum ne yapıyorsun ya?
Ufak bir şekilde şöyle, çok büyük olmasın.
Ya.
Çünkü bu hamur şişen bir hamur.
Ay, hepsini mi yaptı çocuğum?
Şşş. Sessiz olun.
Ya çocuğum yapma.
Yapma. Ama ben biraz ufak yaptım. Sizin kendinize kalmış arkadaşlar. İster bu şekil yaparsınız. Murat. Sessiz ol. Elinizi yağ bandırın arkadaşlar. Hiç korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Çünkü ele yapışan bir hamur olduğu için ellerimiz batmasın.
Oğlum! Kurabiyelerimizi yaptık. Anne kurabiyelerimizi. Şimdi bir yumurtanın siz ister ayırabilirsiniz sarısından hakkını. Ben ayırmadım. Sadece bir yumurtayı kırdım. Şimdi şu an üstüne sürüyor. Evet arkadaşlar. Evinizde ceviz varsa ceviz kullanabilirsiniz. Fındık varsa fındık kullanabilirsiniz. Ben susamım vardı. Susamı kullanıyorum arkadaşlar. Susamlar da susam da çok güzel yakışır arkadaşlar.
Yapma oğlum.
Şşş, oğlum. Evet arkadaşlar. altı yüz iki yüz derece açtım değil mi kızım fırını?
Evet. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımıza yolluyoruz anne kurabiyelerimizi.
Önceden ısıtın. Aynen. Fırınımıza ısındıysa yollayalım. Kapatabilirsiniz.